Herkese merhaba. Yusuf Şamil Tereci ben. Ziraat mühendisiyim. Ee, şu anda bir patates arazisindeyiz. Patateste damla sulama yapmış olduğumuz bir arazideyiz. Ee, sulama sistemlerini e, bu şekilde görebilirsiniz. FlexNet şu anda çalışıyor. Üzerine ayağımla basıyorum. Ee, bağlantılar yapılmış. yetmiş santim sıra arasında mükemmel bir işçilik. Ekim hatası sıfır. Tamamen bütün damlama borularının çıkışları ee, sıraların üzerine gelecek şekilde yapılmış. Suyumuz çalışıyor. Mükemmel bir e, sulama yakalamışız. Gördüğünüz gibi patateste damla sulamanın avantajlarını, yani şu anda e, yan tarafımızda buğday var. Bu buğday arazisinde belki rüzgarı hisseder misiniz ya da sesimden dalgalanmadan hissedebilir misiniz bilmiyorum ama rüzgarlı havalarda sulama imkanı damla sulama ile mümkün. Geri kalan kısmında damla sulamanın en büyük avantajı e, homojen gübreleme ve sulamayı yapabilmektir. Şimdi sizlere şöyle bir örnek verecek olursam, e, damla sulamayı en çok kullanan e, çiftçi portföyü özellikle mısırdır. Mısır'da damla sulama ile e, Konya'daki çiftçiler, Konya, Karaman'daki, Niğde'deki, Ereğli'deki çiftçiler e, Adana'daki çiftçilere göre daha yüksek verim almakta ya da Urfa'daki çiftçilere göre daha yüksek verim almakta. Bunun sebebi nedir? Adana'da aslında e, mısır tarımı Konya'ya göre daha eski. Yani bu adamlar Konya'daki çiftçilere göre daha, daha tecrübeli. Ama oradaki verimler işte dekara bin iki yüz, bin üç yüz, bin dört yüz kilolara çıkı, anca çıkabiliyorlar. Maksimum aldıkları belki bin altı yüz. Daha yüksek alan illaki vardır ama e, burada önemli olan şu, rakamsal değil de e, genel bir karşılaştırma yapacak olursak Konya çiftçisi, İç Anadolu çiftçisi sularının yetersiz olduğundan dolayı e, damla sulama yapmak zorunda. Ve sulama sistemlerini en uygun şekilde Mısır'da sulayabilecekleri sistem damla sulama. Damla sulamada gübreyi ve suyu en homojen dağıtabildikleri sistem olduğu için işte Adana'da salma sulama yapan çiftçiden daha yüksek verimi alabiliyor bölgede. O sebepten ötürü diyeceğim şu ki, yani patateste de damla sulama ile e, homojen bir gübreleme ve sulama yakaladığımız zaman çok daha yüksek verimlere çıkabileceğimizi, dekarda işte altı tonları belki sekiz on tonları göreceğimiz yılların geleceğine inancım tam. Ee, kendim bu yıl kendi arazimde patatesle damla sulama da yapacağım. Onun videolarının devamlarını da sizlere paylaşırım. Ama şu anda bulunmuş olduğum arazi e, Konya'nın e, Karapınar e, ilçesinde bir e, mahalledeki bir arazi. Bayağı büyük de bir arazi. Şöyle siz görebilirsiniz. Karşı tarafında da bu arada damla sulama var.
Nasıl görünüyor mu? Ve ileride de burası yaklaşık üç bin dört bin dekarlık bir arazide tamamında damla sulama var. Sulamanın e, işte damla sulamanın ilk yatırım maliyetinin yağmurlamaya göre daha ucuz olması e, insanları buna teşvik edebilir. Diğer kısmında bu işte almış oldukları sulama sistemlerinin ana manifoldları, e, flexnetler, işte uzun yıllar kullanılabilecek sistemler. Şu anda işte çiftçimiz buradaki damla sulama boruları e, on altılık sekiz mil, e, otuz santim bir nokta altı litre Typhoon X flapli, yani kapaklı teknolojisiyle e, üretilen damlama boruları. Bu damlama boruları işte bir yıllık diye satın alıyor müşterilerimiz. Bu bir yıl kullandıktan sonra bunlar e, bir şekilde hurdaya satılacak. Ama diğer almış oldukları ürünler, işte filtreleri, e, manifoldları, bu manifoldların üzerindeki vanalar, bunlar e, sekiz on yıl daha uzun yıllar kullanabilecekleri sistemler. Yani yine de olsa ilk yatırım maliyeti yağmurlamaya göre daha ucuz. Yani düşünün üç bin dekar bir araziye full yağmurlama sistemi serdiğinizi ve bu yağmurlamayı işte uzun yıllar kullanacağınızı düşünün. Yıl bazına çarpacak olsak yine damla sulama, yağmurlama sulama sistemlerini ve işçiliği, sulamayı, bütün e, her şeyinizi, sezon içindeki rahat rahat hareketinizi sağlamanıza yardımcı olur. Diğer kısmında damla sulamanın en büyük avantajlarından birisi. Bu şeker pancarında ve patateste, e, böyle yumrulu bitkilerde, belki domateste geçerli olan sebep şudur. Bu tür e, mahsuller, yeşil mahsuller e, mantari hastalıklara, funguslara çok açıktır. Sebebi yağmurlama ile yukarıdan suladığımızda üzerinde bir nem oluşur. Bu nemden dolayı e, orada fungusların üreme ihtimali her zaman işte damla sulamaya göre daha yüksektir. Çünkü bir yandan aşağıdan yukarıdan biz e, güneş veriyoruz, yakıyoruz. Aşağıdan da sürekli o vermiş olduğumuz su bu güneşle birlikte bunların stomalarına ve bitkilerin yapraklarına mantari hastalıkların gelme ihtimalini her zaman artırır. Bu patateste mildiyo, bütün patatesçilerin başının belasıdır, bilirler herkes. Ve e, pancarda e, <coughs> ki mantari hastalıklar hep sudan kaynaklanır. Ana sebebi sudur. O yüzden damla sulamanın bunlara da çözümü olacaktır. Kendinize iyi bakın. Esen kalın. Beni takip etmeyi unutmayın. Ee, sizlere çok daha güzel, çok daha yeni videolar paylaşacağım. Allah'a emanet. Bay bay.